Merhaba arkadaşlar. Bugün türevin özelliklerinin ispatını yapacağız. Evet. Evet, hemen başlayalım. Şuradan kalemimizi seçelim. İlk olarak bize verilmesi gereken ifadeler şunlar. F ve G fonksiyonlarının türevleri var olsun. Tamam. Şimdi birinci ispatımız şu olsun arkadaşlar. F çarpı G D bölü dx ya da hiç fark etmez. Şöyle e, şey de yazalım. Şu x'leri silelim. X'lerle uğraşmayacağım arkadaşlar. F çarpı G'nin türevi olarak da gösterilebilir. Tamamdır. Bunun ispatını yapmak istiyoruz arkadaşlar. Bunun sonucu neydi? Önce onu yazalım. Birincinin türevi çarpı ikinci artı birinci çarpı ikincinin türevi. Bazı hocalar ikincinin türevi çarpı birinci diyor ama çarpımda her zaman arkadaşlar e, yer değişimi olmayan yerler var. E, böyle uzaylar var. O yüzden e, biz bu şekilde söylersek daha doğru olacaktır. Şimdi arkadaşlar f fonksiyonunun neyi var dedik? Türevleri var. Şimdi f türev dediğim ifade şu olsun. Limit h giderken sıfıra f x artı h eksi f x bölü h. Bu neydi arkadaşlar? Bu zaten bizim bildiğimiz türevin limit tanımıydı değil mi? Tamam. Şimdi aynı şekilde g'nin de bu şekilde tanımı olacak. Ne oldu? G'nin türevi eşittir. Limit h giderken sıfıra g içinde x artı h eksi e, e, g x bölü h. Bunlar bildiğimiz türevin limit tanımları. Şimdi bizden ne istiyor arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar ispat yaparken öncelikle şuna değinmek istiyorum. İspat yapıyorsanız, bir şeyin ispatını yapıyorsanız arkadaşlar ya sağdan başlayıp sola gitmelisiniz ya da soldan, ya buradan buraya ya da buradan buraya gitmelisiniz. O yüzden hemen biz ne yapalım? Şuradan burayı elde etmeye çalışalım. Şimdi f çarpı g'nin türevi eşittir. Ne olacak? Limit h giderken sıfıra f çarpı g x artı h eksi f çarpı g x bölü h. Hmm, şimdi böyle bir şey var. Arkadaşlar buradan bunları dağıtabilirim lineerlik özelliğinden dolayı. Limit h giderken sıfıra f x artı h çarpı g x artı h eksi Fx çarpı gx bölü h. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Bize ne lazım aslında? Yani bak biz şunu elde edeceğiz değil mi? Bize g çarpı bir şeyler lazım. Hmm, ne yapabilirim? Arkadaşlar ben şunu ekleyip çıkartsam. Şimdi şuraya diyorum ki şuraya şunu uzatıyorum. Kırmızıyla bakın uzatıyorum. Artı gx artı h çarpı fx. Hatta şöyle de eksi koyayım. Artı eksi ekledim çıkarttım. Yani ne olmuş oldu? Sıfır eklemiş oldum. Hiçbir şey değiştirmez bu özellik benim için. O zaman devam edelim. Yeni bir sayfada eşittir. Neydi? Limit h giderken sıfıra. Neydi? F x artı h çarpı g x artı h. Şimdi ben buraya toparlanmışını yazacağım arkadaşlar artık. Yani hani o eklediğimiz ifade var ya, onu buraya ekliyorum direkt. Ee, neyini ekleyelim? Buraya önce eksilisini ekleyelim. Eksi fx çarpı g x artı h, tamam, artı fx çarpı g x artı h eksi fx çarpı gx, şöyle sığdığı kadar. Şöyle devam ediyorum. Şurası da h'tı. Şimdi arkadaşlar artık gruplayabilirim. Şu birinci ifadeyi yine şöyle çizecek olursam e, yeşille. Şuradaki ifadeyi bakın yeşille çizdiğim kısmı ve e, şöyle turuncuyla çizdiğim kısmı ortak çarpanlar var. Orada onları parantezine alacağız. Yine limit h giderken sıfıra. Birinci tarafta gx artı h parantezini aldım. Gx çarpı r çarpı parantez içinde f x artı h eksi fx artı diğer tarafı da arkadaşlar fx parantezini aldım. Parantez gx artı h eksi gx kaldı bölü h var arkadaşlar. Şimdi bu fonksiyonların gx'in ve fx'in limiti olduğu için bu limiti dağıtabiliriz. Yani limit h giderken sıfıra gx artı h çarpı limit h giderken sıfıra fx artı h eksi fx bölü h artı limit h giderken sıfıra fx çarpı limit h giderken sıfıra g x artı h eksi gx bölü h. Evet arkadaşlar artık bildiğimiz bir ifade ortaya çıktı değil mi? Evet, şurası neydi arkadaşlar?
Burası f türevdi. Yani f türev x dersek. Şurası neydi arkadaşlar? Burası da g türev x'ti. Dolayısıyla normal kalemle artık sonucumuzu yazarsak şu şekilde eşittir. Burası ne oldu arkadaşlar? Limit h sıfıra giderken ne oldu? H sıfır oldu. Gx kaldı orada. Gx çarpı f türev x artı fx çarpı ne oldu arkadaşlar? G türev x. Evet, gördüğünüz gibi soldan başlayıp sağ tarafı elde etmiş olduk. Bu şekilde çarpımın türevini ispatlamış bulunduk. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim neyi hesaplamaya? Yine aynı şekilde f ve g'nin neyi olacak? Türevleri var. Ve g ve g türev farklı sıfır olsun. Tamamdır. O halde ne yapalım arkadaşlar? Şimdi ben bu sefer neyi hesaplayacağım? F bölü G'nin türevini eşittir. Nedir arkadaşlar bunun türevi yazacak olsak? F türev çarpı G eksi F çarpı G türev bölü G'nin karesiydi. Şimdi biz yine yapmamız gereken ifade buradan buraya ya da buradan buraya gitmek olacak. Tamam. Biz yine ne yapalım arkadaşlar? Soldan başlayıp sağa gidelim. Yani buradan başlayalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar bu sefer F ve G'nin limit şeylerini yazmıyorum. F bölü G'nin türevi eşittir. Limit h giderken sıfıra F bölü G x artı h eksi F bölü G x bölü h. Şimdi buraya arkadaşlar düzenlersek şöyle limit h giderken sıfıra f x artı h bölü g x artı h eksi fx bölü gx bölü h. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gereken ifade payda eşitlemek olacak. Limit h giderken sıfıra şöyle yapıyorum h. Şimdi paydayı eşitleyelim. Ne olacak? Fx artı h çarpı g x eksi fx çarpı şuraya yazıyorum. Gx artı h bir de şurada ne var? Bölü gx artı h çarpı gx olmuş oldu. Şimdi diğer sayfamıza devam edecek olursak limit h giderken sıfıra ne oldu arkadaşlar bu sefer? Şimdi f x artı h çarpı gx eksi Fx çarpı gx artı h bölü h çarpı şey yani bir onu da şöyle yazalım, bir bölü gx çarpı gx artı h oldu. Doğru mu? Benim elimde. Şimdi arkadaşlar bu limitin yine dağılma özelliğinden, çünkü f ve g'nin e, neyi vardı? Limitleri vardı. Sıfır olduğu için. Arkadaşlar şuraya bak yazıyorum. Dikkat. Fx artı h çarpı gx eksi fx çarpı gx artı h bölü h. Şimdi arkadaşlar buraya birkaç ekleme yapacağım. Uzattım. Arkadaşlar buraya yine ne ekleyeceğim? Eksi fx çarpı gx ekliyorum. Tamam. Artı fx çarpı gx ekledim ki burası sıfır yapsın. Bir de en sonunda ne var? Şuraya hadi şunu da yazalım. Çarpı gx çarpı gx artı h. Şimdi bunu tekrar ayıracağım zaten. Şimdi arkadaşlar artık yine e, deminki gibi şey yapalım. Bir, bir araya toparlarsak limit h giderken sıfıra bir bölü gx çarpı gx artı h çarpı limit h giderken sıfıra. Arkadaşlar şu ifadeyle şu ifadeyi gx parantezine aldım. Gx çarpı bu sefer ayrı ayrı yazmıyorum. Fx artı h eksi fx bölü h çarpı eksi var arada. Eksi mi var? Bakıyorum hemen. Evet. Eksi şu arkadaşlar genel olduğu için şöyle yapalım. Limit yine h giderken sıfıra. Bu sefer arkadaşlar şu ifadeyle şunu alacağım. Fx parantez e, eksi fx parantezini aldık bu sefer. Hatta onu şöyle alta yazalım. Eksi limit h giderken sıfıra fx parantezinde ne oldu arkadaşlar burası? Gx artı h eksi gx bölü h oldu. Tamamdır. Arkadaşlar hemen artık burada e, sonlandıralım. Çok da uzatmaya gerek yok. Şurası arkadaşlar nedir? bir bölü gx'in karesi oldu. Çünkü h sıfıra gitti. Bir sıkıntı yok. Şurası ne oldu arkadaşlar? Demin de bildiğimiz gibi burası f türevdi. Şurası ne oldu arkadaşlar? Burası da g türevdi. Bunları yerine yazdığımda benim elde edeceğim sonuç ne olmuş oldu? G çarpı f türev eksi f çarpı g türev bölü g kare, yani sağ tarafı elde etmiş oldum. Ee, toplama ve çıkarmanın ispatları daha kolay olduğu için arkadaşlar onları size bırakıyorum. Ee, eğer böyle ispatların gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenip beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.